Dur orada, yaklaşma.
Yıldız, bırak o silahı.
Gerçekten kocan sanıyorsun, bırak. Bırakmayacağım.
Allah'ıma konuşacaksan ha!
Kan dökmeden şu işi halledek.
Nasıl olacak o iş?
Anne.
Biri bize tuzak kurmaya çalışıyor.
Serhat Yelduran. Alışveriş o yapacakmış.
Öldür dediler.
Yapma.
Ne istediniz benden? Ağam ya öl ya...
Serhat Yelduran alışverişe gideceğini söylemişti. Ama kim bilebilirdi ki bu yolculuğun kaderi bir hanedanın gizli geçmişini ortaya çıkaracaktı. Melek'in gözlerinde bir huzursuzluk, Yıldız'ın kalbinde kıskançlık ve Ziyan Ağa'nın dudaklarında yıllardır saklanan bir sır. Yıldız haykırır: "Serhat senin kocan değil, bırak onu." Ama Melek'in sesi titrer. "Bırakamam. Çünkü o sadece kocam değil, kaderim." Bir anlık sessizlik. Ardından bir silah sesi yankılanır. "Dur orada Yıldız. Yaklaşma," der Melek, gözyaşlarıyla silahı doğrulturken. O an kalplerin ritmi değişir. Çünkü herkes kendi gerçeğiyle yüzleşmek zorundadır. Ziyan Ağa'nın sözü kulaklarda çınlar. "Ya öl, ya öldür." Ve o andan itibaren taşlar yerinden oynar. Konağın duvarlarında yankılanan her nefes gizli günahların ağırlığıyla dolar. Yıllardır Sevde'nin kalbinde sakladığı büyük sır artık ortaya çıkmak üzeredir. Bu itirafla birlikte Melek'in, Serhat'ın ve Ziyan Ağa'nın kaderi yeniden yazılacaktır. Melek'in kimliği açığa çıktığında sadece bir soy değil, bir vicdan da ortaya dökülecektir. Ziyan Ağa'nın yıllarca sakladığı günah artık gizlenemez. Sevde'nin sesi konağın taş duvarlarında yankılanır. Bu konakta sadece gurur değil, günah da var. Geçmiş bugüne taşınır. Ziyan Ağa'nın alnındaki ter suçlulukla birleşir. Melek, kendi doğum sırrını Sevde'nin ağzından duyduğunda nefesi kesilir. Bir anda kim olduğunu anlar. Neden dışlandığını, neden her bakışın ardında bir sır gizlendiğini. Onun için artık dünya ikiye bölünmüştür. Sevdiği adamla lanetlediği soy arasında kalır.
Ve o an Melek haykırır: "Ben bu toprakların kanıyım." Bu sözle sadece geçmişini kabul etmez. Aynı zamanda kaderine meydan okur. Ne Sultan Hanım'ın baskısı, ne Yıldız'ın kini, hiçbiri Melek'i yolundan çeviremeyecektir. O artık utancın değil, umudun simgesidir. Ama bu yol ağırdır. Her adım kanla doludur. Her nefes gözyaşıyla. Serhat bu gerçekle sarsılır. Çünkü Melek artık sadece sevdiği kadın değil, düşmanının kızıdır. Gözlerinden yaş süzülür ama kalbi susmaz. "Ben onu soyundan değil, kalbinden sevdim." Yine de içinde bir savaş başlar. Ziyan Ağa'ya olan öfkesiyle Melek'e olan sevgisi arasında sıkışır. Bazen susar, bazen haykırır. Ama asla kurtulamaz. Çünkü Melek, onun kaderine kazınmış bir isimdir. Yıldız gerçeği öğrendiğinde aklını kaybeder. Sevdiği adamın kalbinin kendi kardeşine ait olduğunu anladığında içi yanar. "Ben onun karısıyım" diye bağırır. Ama kimse duymaz. Çünkü o andan sonra Serhat'ın gözlerinde Yıldız bir kadın değil, bir hatadır. Melek'in masumiyetiyle kendi karanlığı arasında ezilir ve Yıldız'ın aşkı yavaşça bir takıntıya dönüşür. "Bu yüzük benim olmalıydı" derken aslında kendi aklını kaybeder. Sultan Hanım tahtının sarsıldığını hisseder. Bir zamanlar güç simgesi olan yüzüğün artık Melek'in parmağında olduğunu görür. "Bir zamanlar anneydim, şimdi anneliğe boyun eğeceğim" der gözyaşları içinde. O an, yıllarca koruduğu düzenin aslında yalanlar üzerine kurulu olduğunu anlar. Sevde'nin itirafı bu yalanı paramparça eder ve Sultan Hanım tüm direnişine rağmen gerçeğin önünde diz çöker. Akif'in karanlık planları bir bir çöker. Aşır ve Dalyan'la kurduğu bütün kirli ittifaklar zehre dönüşür. "Ben kardeşimi korumak istedim" dese de herkes onun sadece kendi çıkarını aradığını bilir. Serhat gerçeği öğrendiğinde son güveni de yıkılır. "Sen kardeş değil, bu soyun lanetisin." Ve iki kardeş arasındaki bağ sonsuza kadar kopar. Ziyan Ağa artık ne baba ne de ağadır. Yıllarca hükmettiği her şey kendi yalanlarının altında çöker. Sevde'nin sözleri kulağında yankılanır. "Bu toprakların bedeli kanla ödendi.
Bastonunu yere vurur. Ama o ses artık bir hüküm değil, yenilginin yankısıdır. "Soyum bu yükü taşıyamaz" der. Ama artık çok geçtir. Çünkü Melek, o soyun kaderini değiştirecek tek kişidir. Gücü, geçmişin kefareti olacaktır. Ve o, sadece aşkın değil, adaletin de kadını olur. Bölümün sonunda Sevde, gözlerinin içine bakarak söyler: "Gerçek geldi. Artık gizlenecek günah kalmadı." Yüzük Melek'in eline geçer. Nefes, onun nefesi olur. Sultan Hanım gözyaşlarıyla izler. Ziyan Ağa bastonunu düşürür. Serhat Melek'in elini tutar ve der: "Bu soyun lanetini birlikte değiştireceğiz." Ve böylece sadece bir yüzük değil, bir hanedanın ruhu da el değiştirir. Geçmişin günahlarıyla yoğrulmuş bu topraklarda yeni bir adalet filizlenir. Ama bu filiz gözyaşıyla, kanla ve pişmanlıkla büyüyecektir. Çünkü bu hikayede hiçbir sır gizli kalmaz. Hiçbir günah cezasız bırakılmaz. Sen kardeş değil, bu soyun lanetisin. Ve iki kardeş arasındaki bağ sonsuza kadar kopar. Ziyan Ağa artık ne baba ne de ağadır. Yıllarca hükmettiği her şey kendi yalanlarının altında çöker. Sevde'nin sözleri kulağında yankılanır. "Bu toprakların bedeli kanla ödendi." Bastonunu yere vurur. Ama o ses artık bir hüküm değil, yenilginin yankısıdır. "Soyum bu yükü taşıyamaz" der. Ama artık çok geçtir. Çünkü Melek, o soyun kaderini değiştirecek tek kişidir. Gücü, geçmişin kefareti olacaktır. Ve o, sadece aşkın değil, adaletin de kadını olur. Bölümün sonunda Sevde, gözlerinin içine bakarak söyler: "Gerçek geldi. Artık gizlenecek günah kalmadı." Yüzük Melek'in eline geçer. Nefes, onun nefesi olur. Sultan Hanım gözyaşlarıyla izler. Ziyan Ağa bastonunu düşürür. Serhat Melek'in elini tutar ve der: "Bu soyun lanetini birlikte değiştireceğiz." Ve böylece sadece bir yüzük değil, bir hanedanın ruhu da el değiştirir. Geçmişin günahlarıyla yoğrulmuş bu topraklarda yeni bir adalet filizlenir. Ama bu filiz gözyaşıyla, kanla ve pişmanlıkla büyüyecektir. Çünkü bu hikayede hiçbir sır gizli kalmaz. Hiçbir günah cezasız bırakılmaz.